ELAZIĞ BAKIR MADENLİLER DERNEĞİ Başkanı Yaşar Altundal, MTA tarafından belirlenen maden cevherinin işletilmesinin Maden ilçesinde yapılmasını istediklerini söyledi.
Yaklaşık bir yıldır Elazığ'da çalışmalarını sürdüren MTA, önemli maden rezervlerine ulaştı. Ülkeye katkısının oldukça yüksek olması beklenilen rezervlerin Maden ilçesi Sağırlı Köyü Kısabekir ve Seterli mevkilerinde bulundu. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük maden rezervi sahasının olduğu bölgede bakırın yanı sıra altın, çinko, kobalt ve birçok maden de bulunuyor. ELAZIĞ BAKIR MADENLİLER Dernek Başkanı Yaşar Altundal da konuyla ilgili açıklama yaptı. Maden ve Elazığ olmak üzere ülke için ortaya çıkarılan bu kazanımların önemli olduğunu vurgulayan Altundal, madenlerin ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik darboğazda büyük bir fırsat ve moral değeri oluşturmuştur. Bu değerlerin artması ve madenimizin ölü bir kasaba halinden kurtulması için aşağıdaki görüşlerimizi bildirmeyi bir görev, bir borç kabul ediyoruz. Bulunan maden rezervinin en az %51'i devlet olmak üzere özel sektör ve halk ortaklığıyla çıkarılıp işletilmesi. Maalesef özel şirketler hep kar amaçlı çalışmış. Özellikle son özel işletme cevher pasasını yanlış yere dökerek heyelana neden olmuş ve adeta madenin yarısının yıkılmasına yol açarak ilçemize ve devletimize onarılamayacak şekilde zarar vermiştir. Çıkarılacak cevherin madende uygun bir bölgede işlenmesi ve sanayi ürünü haline getirilmesi. Yaratılan istihdamın maden ve yakın bölgelerden sağlanması. Bu bölgede yaşayan halkın bu refahtan pay alması ve Elazığlı yatırımcılara öncelik verilmesi. Ülkemizin en değerli maden yataklarından biri olan bu bakır yatağının ihale, tesislerin kurulumu ve üretim süreçlerinde istek ve önerilerimizin dikkate alınmasını derneğimiz ve halkımız adına önemle bildiririz ifadelerini kullandı.